Hamburg'da sular ısınıyor. Alman polisi bugün şirkete baskın yapmış. Buradan İspanya'ya geçeceğiz. Rotayı değiştiriyoruz. Siz dediğim işi yaptınız mı?
Bu sabah düğmeye bastık. Ortalık birbirine girdi. Barış'ı aldılar.
<laughs> Hele şükür. İhbar yapalı kaç gün oldu be? Ee, Zula'yı buldular mı peki?
Buldular abi. Yaktık başını. Bitti artık onun işi.
Sen daha dur. O adi kardeşimi aldı benden. Ben onun daha nelerini alacağım.
Barış'ı bu iftiradan kurtarmamız lazım.
Katılabilir miyim müdürüm?
Geç. Hedefimiz Zeynel Aydemir. Almanya'da olduğunu biliyoruz. Güncel Türkiye bağlantılarını araştıracağız. İşin bu kısmı sende Merve.
Baş üstüne müdürüm.
Zeynel'in İdris diye bir adamı vardı değil mi?
Hı, Zeynel'in sağ koluydu.
Onun hakkında net bir bilgi yok. Almanya'da mı Türkiye'de mi bilmiyoruz.
Eğer buradaysa Barış'ın evine girip madde yerleştiren odur.
İhbarı yapan da o.
O ya da başkası. İşi kime ihale ettiyse bulacağız.
Hakan, Zeki, siz de Barış'ın evine gidin. Etrafta kamera kaydı bulmaya bakın.
Geriye dönük arayın. Keşfe gelmiş olabilirler.
Anlaşıldı abi.
Ben ne yapayım müdürüm?
İşini yap. Polis muhbiri olarak sahaya in, bilgi topla. Hadi herkes işinin başına.
otuz gram. Bu kadarı ticarete girer Barış Bey. Öyle içeceğim diye yırtmak kolay olmaz.
Kan, saç, idrar, tırnak her şeyi aldınız. Hepsi temiz çıkınca ne yapacaksınız?
Onu o zaman bakacağız. Bana bu otuz gramın nereden geldiğini açıklamak zorundasın.
Lan bilmediğim şeyi nasıl açıklayacağım ben?
Barış sakin biraz lütfen.
Ya herifin biri getirmiş koymuş sonra da ihbar etmiş. Ben ne bileyim nereden geldi?
Belki eski eşinden gelmiştir.
Ne?
Sude Hanım'ın bu konuyla ne ilgisi var anlamadım.
Sude Hanım bağımlılık sorunları yüzünden meslekten atılmadı mı? E Barış Bey'in evinden de madde çıktı. Belki de birlikte kullanıyorlardır.
Kafayı yiyeceğim ya.
Yüzbaşım, bu adamın evini gördünüz. Sizce uyuşturucu parasına ihtiyacı var mı?
O evin nasıl alındığı ayrı mesele zaten.
Lan babamdan kaldı, babamdan. Ama kime ne anlatıyorum ki? Kafaya koymuşsunuz benim üstümü çizmeyi.
Çok gerildik yüzbaşım. Bir ara versek?
İyi olur. Arkadaş da biraz sakinleşsin. Böyle giderse kendi ayağını sıkacak.
Söylenecek bir şey yok. Bu dört dörtlük kumpas.
Serkan'ı arasana. Bakanlıktan bir sordursun. Belki anlarız.
Tamam, sen de bir sakin ol. Çözülmeyecek bir şey yok.
Nasıl sakin olayım? Herifler hayatımı kaydıracak.
Alo müdürüm. Ee, ben birkaç kişiyle görüştüm. Barış'ın adli tıptan beklenen sonuçlarına ulaştım.
Sonuç nedir?
Sonuç negatif. Barış tertemiz müdürüm.
Zaten beklediğimiz buydu ama pek işimize yaramayabilir.
Yani ticaretten yargılayacaklar. O zaman bu durumda ben ne yapabilirim?
Kendine dikkat edebilirsin Serkan. Barış'ın en yakın arkadaşısın. Mevkiin, durumun belli. Bu işi sana da bulaştırabilirler. Haberleşiriz.
Peki müdürüm. İyi günler.
Serkan Ayaz.
Benim ne oluyor?
Adresinizde arama kararı var. Giriyoruz arkadaşlar.
Komutanım bir yanlış anlaşılma var. Biz öyle insanlar değiliz.
Lütfen siz bir köşede bekleyin Serkan Bey.
Bilgisayarlarına el koyduk Serkan. Onlara ayrıca bakacağız. Yalnız resmen çete gibisiniz ha. Barış, sen. Hepiniz aynı avukat bakıyor.
Barış, Serkan, ben... Biz eski dostuz. Aile dostu gibi. Bunda anormal bir şey yok.
Anormal olan şeyi ben söyleyeyim sana. Serkan Bey gibi sicili parlak bir bürokratın evinde bulunan maddeler. Bunlar yakışıyor mu size?
Onlar benim değil. Hayatımda madde kullanmadım ben.
En kötüsü ne olur biliyor musun? Evinde bulunan maddeyi inceleyeceğiz. Barış'ın evindekiyle aynı çıkarsa... Hani bir de eski arkadaşsınız. Bir bakmışsın cezaevi arkadaşı olmuşsunuz.
Oha Serkan, seni de mi aldılar lan? Sen ne alaka?
Hep senin yüzünden kardeşim. Sicilimi yaktın ya.
Allah kurtarsın birader.
Eyvallah seni de.
Serkan'ı niye aldınız? O ne alaka?
Onun da evinde madde bulundu. Sen de bulduğumuzun aynısı.
Saçmalamaya devam yani.
Bu gözaltı fazla uzamadı mı?
Önce daha ciddi bir konu var. Şu aleti bir getir.
Of. Neymiş o konu?
Merve Hanım'ın bazı mahrem, özel resimlerini senin evde el koyduğumuz laptopta bulduk.
Ne resmi? Ne diyorsun be? Yok öyle bir şey.
Bu senin laptopun değil mi? İyi bak şimdi. Merve adında bir klasör var. Saklamamışsın da. Masa üstünde duruyor. Açıyorum. Açtım.
Hepsini göstermeme gerek yok herhalde.
Lan yeter be!
Sakin ol. Sakin ol. Biz de meraklısı değiliz. Sende ne işi var? Niye çektin bunları?
Ben çekmedim. Bende yoktu bunlar. Merve'ye böyle bir şey niye yapayım ben? Biri bilgisayara yüklemiş, benim haberim yok bundan.
Evinde madde buluruz, haberin yok. Fotoğraf buluruz, haberin yok. Hiçbir şeyden haberin yok be kardeşim.
Barış, iyi değilsen ara verelim.
Kendinde değil gibi görünüyor fotoğrafta. Ne yaptın? Bu kıza da mı uyuşturucu verdin? Eski karına mı benzettin onu da?
Lan yeter lan yeter!
Barış dur, yapma.
Sakin ol, otur yerine.
Oturmasam ne olacak?
Otur yerine!
Ee?
Tamam tamam.
Lan beni delirtme.
Sakin olun.
Beni delirtirsen çok kötü olur. Bırak!
Dur. Tamam, tamam, tamam durun. Sakin olun.